Bugün sizlere Clash of Clans yan açma göstereceğim. İyi seyirler. Hesap ekleye basalım. Yeni hesap oluşturalım. Evet arkadaşlar, hesabımız oluşturuldu. Şimdi Clash of Clans'a girelim. Evet, oyunumuza giriş yapalım. Arkadaşlar, ben size Clash of Clans önceden yüklemiştim. Videosu sürmesin diye. Bir daha zaman kaybı yapmayalım. Videomuz az sürsün diye. Arkadaşlar, ben bu görevleri hızlıca yapıp size göre döneyim. Evet arkadaşlar. Tamam, hesap yükleyelim.
Evet arkadaşlar, şu an hesabımız oluşturuluyor. Arkadaşlar karşınıza şöyle bir şey çıkarsa hiç endişelenmeyin. Diğer köyünüz gitmez. Onayla geliyor. Bir dakika arkadaşlar, tekrar girdi. Evet arkadaşlar, direkt geçtik. Onayla gelseydi onaylayacaktık. Şimdi diğer çarımıza geçelim. Arkadaşlar onayla yazın. Hiçbir şey olmuyor. Ben tek başlarda tedirgin oldum ama bir şey olmadı. Şu an benim dört üç çarım var. Hepsini kullanıyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hoşçakalın.